Evet, bugün de birçok iyilik yaptım ve yaptırdım. Artık Peri Ayşe'nin uyku zamanı. Tacımı güçlenmeye bırakıyorum. İyi geceler dünya.
<laughs> Duyduğuma göre Peri Ayşe güzellik uykusuna yatmış. Bu durumdan da yararlanmak lazım. Mekanı boş kaldı. <laughs> Bakalım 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 bakalım. Okyanus özü. Ben de zaten azalmıştı. Alsam iyi olacak. Bu. Neymiş bu? Bu meyve özleri. Lazım olabilir. <laughs> Asıl işime yarayacak şey burada. Alayım şunu hamsiciğim. Hiç boşuna debelenme balıkçım. Taç artık bende. Wow! Ah! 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 <laughs> Görünen o ki bu tacı takarak ben bir peri oldum. <laughs> O zaman niye duruyoruz? Gidip biraz pericilik oynayalım. Uykum geldi. Artık uyku zamanım. Oyuncaklarımı toplamalıyım. Dur Pepe, ne yapıyorsun öyle?
Ha? Aa, Peri! <laughs> Oyuncaklarımı topluyorum. Uyku saatim geldi de.
Ne gereği var? Neden topluyorsun ki? Bırak büyüklerin yapsın. Bütün gün başka işleri yok zaten.
Ha, öyle mi? Ama annem oyuncaklarımı oynadıktan sonra toplamamı söylüyor.
Hiç gerek yok. Eğer onlar toplarlarsa sana başka iş söyleyemezler. Hep senin dağıttıklarını toplamak zorunda kalırlar. Ve uyku mu demiştin?
Evet, uyumam gerekiyor.
Gerek yok.
Al, video izle. Sabaha kadar video izlersen ailen de bu sefer görür bakar ki sen video izliyorsun. Başka hiçbir şey yapmıyorsun. Ailenin bu çok hoşuna gider. Kendi kendine vakit geçirdiğinde olacaksın. <laughs>
Öyle mi? Tamam. Eğer ailemin hoşuna gidecekse ben video izlerim. Ne izlesem acaba? Aa, bu çok güzel bir çizgi film.
Aferin. Good boy. İyi çocuk, söz dinle, iyi ol. Ben kaçtım.
Ha? Bu baloncuklar da ne? Ben neden uyandım? Birkaç yüzyıl daha uyumam gerekiyordu. Çok erken uyandım. Bir problem olmalı. Ha! Tacım! Tacım nerede? Olamaz! Olamaz, tacım yok. Küre! Küre! Göster bana. Tacım nerede? Ne? Tacım başkasının kafasında. Yeni bir peri mi? Bu mümkün değil. Yeni bir perinin gelmesine 300 peri yılı var. Aa, küre devam et.
<laughs> Ay.
Neler oluyor? Küre, neden bu çocuğu gösteriyorsun? Bu çocuk neden bu saatte ayakta ayrıca? Uf, gidip bir baksam iyi olacak. Merhaba Pepe. Neden bu saatte hala ayaktasın?
Aa, başka bir peri. <laughs> Öbür peri aileme böyle iyilik yapacağımı söyledi. Kendi halimde takılırsam onlar mutlu olurmuş. O yüzden uyumuyorum.
O işte bir iş var. Tabii ya. Kürenin bana neden Pepe'yi gösterdiğini anladım. Diğer peri iyilik yapıyor adı altında çocuklara kötülük yapıyor. Pepeciğim, Pepeciğim senin uyuman gerekiyor. Asıl ailene bu şekilde iyilik yapmış olursun. Hadi bakalım doğruca yatağa.
Aa, nasıl yani? Ben hiçbir şey anlamadım. Hanginiz doğru söylüyor?
Diğer perinin ona söylediklerini unutturmam gerek.
Çok uykum geldi. Uyumalıyım artık. Oyuncaklarımı toplasam iyi olacak.
Oh. Ay. Ay çok yorulmuşum.
Hello.
Hah! Peri! Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun?
Bu ağacın gölgesinde yatıyorum, dinleniyorum.
Bu ağacın gölgesinde yatacağına kessene bu ağacı.
Nasıl yani? Ben bu ağacı şimdi neden keseyim ki durduk yere? Ne güzel ağaç.
Kış geliyor. Neyle ısınacaksın?
Kürküm var benim, ben üşümem.
Kış uykusuna da yatıyorsundur. Boş ver, kes şu ağacı. Güzel şöyle odun ateşinde soğuk kış gecelerini geçirmek ne kadar keyifli, sen biliyor musun tatlışım?
Aa öyle mi?
Hı hı.
Ben bir filmde görmüştüm böyle ateş yakıyorlar. Ha.
Evet, çok da romantik oluyor.
Aa.
Al.
Tamam, bu ağaçtan çok var zaten. Ben keseyim en iyisi bu ağacı. İşte kestim ağacı.
İyi yaptın, aferin, devam et. Bak burada da birkaç tane daha ağaçlar var. Onları da indirmeyi unutma, tamam mı?
Tamam.
Hadi hınzır seni, iyi kışlar. Benim gitmem lazım.
Ah. Şu ağacı da keseyim ben. Odun ateşi iyi fikir. Ben bunu niye düşünmedim ki daha önce?
Dur! Koca ayı, ağacı neden kesiyorsun?
Aa, peri. Diğer peri söyledi bana. Kışın ısınmak için ateş yakmam gerekiyormuş. O yüzden ağaçları kesiyorum.
Koca ayı, bu doğru değil. Senin oduna ihtiyacın yok ki, sen kış uykusuna yatıyorsun. Bu peri artık fazla olmaya başladı. Yanlış şeyleri doğruymuş gibi gösteriyor.
Ha, benim kafam karıştı şimdi. Şu ağacın gölgesinde güzelce dinleneyim ben.
Oy. Sadece iki kişi istediğimi yaptırabildim. Üçüncüye gücüm yetmedi. Sanırım şunu... Çık kafamdan. Fullemek gerekiyor. Anladığım kadarıyla bu... Şuradaki hamsinin akvaryumunda güçleniyordu. Devam ettirmeliyim. Şşt, balık fulle şunu çabuk, daha işim var. Enerjisini mi arttırıyorsun, ne yapıyorsun, hadi bekliyorum.
Senin burada ne işin var?
Peri Ayşe merhaba. Ben de ne zamandır seninle tanışmak istiyordum. Ben yeni Peri.
Ne yeni perisi? Senin kendine ait bir tacın bile yok. Bu kanatlar da benim zaten.
Ay, acıtma acıtma acıyor. Periyim ben ya. Beni yeni gönderdiler. Bak asam da var.
Hah!
Ne oldu buna?
Süpürge! Kimsin sen, kimsin?
Periyim işte canım. Bak bak kanatlarım da var.
Hah! Bu kanatlar benim. Kim olduğunu öğrenmeme çok az kaldı. Tacı çıkardığın için eski haline dönüşeceksin.
Yapma ya, böyle mi oluyor da bu?
Evet.
Eyvah. Aa, galiba haklısın. Ay. Ay. Ay.
Karanlıklar diyarı cadısı demek sendin.
Aa, evet hayatım, ta kendisi. Sen nasılsın? İşler nasıl gidiyor? Çocuklara iyilikler falanlar filanlar. <laughs>
Bu seni hiç ilgilendirmez.
İyi be tamam. İyi zamanda tekrar görüşürüz. Bugün havanda değilsin tatlım.
Ah, yine kaçtı. Tacımı çalmanın bedelini ödeyeceksin cadı.
<laughs> Ne iyi etmişim de buraya gelmişim ya. Su dünyasını çok seviyorum. Köpek balığı arkadaşlarım, siz çok eğlencelisiniz.
Biz de sen geldiğin için çok mutluyuz Defne.
<laughs>
<laughs>
Umarım Peri Ayşe buraya geldim diye bana kızmaz.
Keşke haber verseydin ama.
O zaten beni bulur. Eminim her yerde beni arıyordur şimdi. <laughs>
O zaman dans.
Hadi dans edelim, dans, dans.
<laughs> Harika dans Söyleseydin Çilek Peri.
Uf, burada yok. Nerede bu? Burada da yok. Uf, nerede bu Çilek peri? Umarım başını gene bir derde sokmamıştır. Umarım cadı onu ele geçirmemiştir. Yok, cadı ele geçirseydi bundan çoktan haberim olurdu. Peki nerede öyleyse bu Çilek peri?
<laughs> Çilek Peri burada seninle köpek balıklarıyla çok güzel eğleniyoruz ama... Eminim ki Peri Ayşe seni çok merak etmiştir. Haber vermediğini söylemiştin ama yani bilemedim.
Şimdiye kadar seni bulmuş olması gerekirdi Çilek Peri.
Ya hemen de kötü senaryo yazıyorsunuz. Ben burada çok eğleniyorum ama bir şey olmaz ki.
Ben yine de gidip Peri Ayşe'ye haber vereceğim. Sonuçta belki bize de kızabilir.
Haklısın.
Büyüklere haber vermek gerekir.
Öyle değil mi Çilek Peri? Hı, ben sizinle konuşmuyorum.
Bu deniz kızı halimle karaya çıkmak çok zor olur. Öncelikle insana dönüşmeliyim. Hah, işte böyle. Hadi bakalım yukarı doğru yüz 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 yüz.
Neredesin? Neredesin?
Merhaba Peri Ayşe.
Ha, merhaba Twilight Sparkle.
Anladığım kadarıyla Çilek Peri'yi arıyorsun. Onun nerede olduğunu biliyorum. Köpek balıklarıyla ve bizimle şarkı söyleyip dans ediyor su altında.
Ne? Su altında mı? Oh, bir tek oraya bakmamıştım. Demek oraya gitmiş. Twilight Sparkle, haber verdiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi gidelim.
Gidelim. Merhaba Çilek Peri.
Merhaba Peri Ayşe.
Hoppa. Demek su altındasın. Söyleseydin beraber buraya gelebilirdik. Sen galiba saklambaç oynamayı çok seviyorsun. Söyleseydin buraya gelmek istediğini birlikte gelebilirdik.
Beni bulacağını biliyordum. Sadece biraz eğlenmek istedim, o kadar.
Neyse. Hadi bakalım bu seferlik böyle olsun. Doğruca şatomuza gidiyoruz. Teşekkür ederim size de haber verdiğiniz için.
Biz ona söylemiştik Peri Ayşe haber vermen gerekir diye.
Evet. Bundan sonra Çilek Peri de aynısını yapar. Öyle değil mi?
Hı hı, tamam.
<laughs> Nerede kaldın?
Geldim efendim.
Güzel. <laughs> Bu sihirli kum taneleriyle harika bir kum fırtınası başlatacağım. <laughs> Her yer karman çorman olacak. Kimse ne yapacağını bilemeyecek.
Gelin bakalım küçük tatlı şeyler. Size güçlendirici sihirli bir mama hazırladım. <laughs> Bu ses de ne? Fırtına mı? Sihirli küreye sorayım. Sihirli küre, göster bana. Neler oluyor? Olamaz. Büyük bir kum fırtınası geliyor. Fırtına Mısır'da bir çölde. Hemen gidip durdurmam gerek.
<laughs> Peri Ayşe mutlaka oraya gitmek üzeredir. <laughs> Taşının ucuna. Şimdi asıl büyüye geldik.
Efendim, efendim, bunlarla ne yapacaksınız acaba?
<laughs> Duyduğuma göre Mısır'da mumya eksiği varmış. Onu tamamlamak için Peri Ayşe'yi mumya yapacağım. <laughs> Büyüye devam edelim. Hoppa. <laughs> Bunlar çok önemli. <laughs>
Olamaz. Bu çok büyük bir kum fırtınası. Bunu durdurmam lazım.
İşte büyü hazır. Elime yükledim. Şimdi de gidip Ayşe'ye bu büyüyü yapabilirim.
Güzel. Fırtınayı durdurdum. Hiçbir canlı zarar görmedi. Artık gidebilirim.
<laughs> Nereye gidiyorsun tatlım? Daha işin bitmedi. <laughs> Birkaç bin yıl buradasın Peri Ayşe. Hadi bakalım sana iyi Mısır'da istirahatler tatlım. <laughs>
Efendim, acaba şunu unutmuş olabilir misiniz acaba?
Neyi unuttun mu?
Bu nedir efendim?
Bunu nasıl unuturum? Neden bana haber vermedin? Her şey bittikten sonra mı söylemen gerekiyordu?
Efendim hemen gittiniz. Ay.
Peri Ayşe'yi mumyaya çevirdim ama onu zamanda kitlemeyi unuttum bununla. Bütün büyü boşa gitti, bütün büyü.
Cadı beni mumyaya çevirdi. Peki ben nasıl eski halime döndüm ki? Kesin yine mumya büyüsünü yaparken bir yerde yanlışlık yaptı. Bunun hesabını ona soracağım.
Bunu nasıl yaparım? Böyle bir hatayı nasıl yaparım? Sihir bozuldu, bozulmak üzere. Büyük ihtimalle Peri Ayşe şimdi buraya bile gelecektir. Bunun intikamını benden alacaktır. Ben bunu nasıl yaparım kendime?
Tabii ki bunun intikamını senden alacağım cadı. Hangi diyara gidersen git bulacağım seni. Hoş gerçi yerin burası değil zaten.
Ay, ben de seni bekliyordum.
İşte bu. Gel bakalım sen. Senin yerin burası değil. Çok kötü kokuyorsun. Seni ait olduğun yere gönderme zamanı. İşte bu kadar. Ay, birkaç yüzyıl gelmesin de görsün bakalım gününü.